Kıymetli gençler hoş geldiniz. Paralelkenar test 2 ile devam ediyorum. Şimdi ilk soru diyor ki 3 tane eş paralel kenarı sana verdim. Bir tane açısı 72. Kırmızı açıyı bulur musun? Şimdi bu paralel kenarlar benzerse bakınız 72 dereceyi taşıyorum o zaman şuraya 72 diye. Haliyle bura 108, bura 108 ve şurası 108 olacak. Aynen. Bence anlaşmışızdır. Okey. Anlaştıysak yürüyorum o zaman. Nasıl yürüyorsun? İşte 3 tane 108 yani kaç yapacak? 324 mü? Artı bu açının ölçüsü kaç bilmiyorum. X eşittir bana 360'ı verecekse x eşittir 36. Evet, ümit ediyorum anlaşmışızdır. Bakınız AGHB, CBEF yani şu da 108, şu da 108, ABCD, ABCD yani şu da 108. Dolayısıyla bahsettiğim açılar, yani daha doğrusu 108 yazdığım açıların birbirine eşit olduğunu görmüşsündür diye düşünüyorum. Bir de çok oyalanmadan 2'ye geldim. Gene bir paralelkenar vermiş, bir adet açıortay var. Şimdi şöyle bir açı eşitliği var. Bakalım bunu kullanabilir miyiz? Ben bunu geri alayım en iyisi. Şuradaki açı eşitliğini bakalım nasıl kullanacağız. EDA açısına A diyorum. Neredesin EDA? EDA şuradaymış. Şuna A diyorum. CDE'ye 2A demem gerekiyormuş. Şuna da 2A diyorum. Sanırım oldu. Güzel. O zaman şu açının ölçüsüne de 3A diyeceğim. Çünkü paralelkenarda karşılıklı açı ölçüleri birbirine eşitti. Burası ikizkenar üçgense şuna da 3A diyeceğim. Şimdi x açısına doğru yürüyorum. Benden istenen x açısına doğru. Başka neler yapabiliriz? Bir bakalım. Paralellik varsa onu kullanacağım. Nerede var? Aha da şurada. Bakınız DC AB'ye paralel. O zaman burada şöyle tatlı bir şey var. Cup, cup, cup. Buradaki Z'yi kullanıyorum. Yani buraya 2A yazdıysam şuraya da 2A yazacağım. Aha da şuraya. Biz ne diyorduk sürekli? Üçgende iki iç açı ölçüsü toplamı kendilerine komşu olmayan bir dış açıyı verecekti. O zaman şu yeşille boyadığım üçgende 3A ile 3A'yı toplarsam yani 6A bana nereyi verecek? Aha da şurayı verecek 6A diye. Burayı 6A diye verecekse o zaman haliyle oraya 2A yazmışım. Yani 4A yazmam gerekiyor. Nereye? Aha da şuraya. O zaman şuraya da 4A yazmam gerekiyor. Peki az önce içini boyadığım EFB üçgeninin iç açılar toplamına kaç A yazmışım? 10A. Üçgenin iç açılar toplamı 180. Yani A'yı kaç bulacağım buradan? 18. Sonra şöyle tamamlıyorum. B köşesinde bulunan açının ölçüsü 3A yani 54. O zaman x ile 54'ün toplamı yani x artı 54 eşittir 180. X'te kaç bulacağım buradan? 126.
Evet, ümit ediyorum bir problem yoktur. Geliyorum 3'e. 3 çok klasik bir kalıp. Bunu kesinlikle ve kesinlikle aklının tatlı bir köşesine yaz. Komşu açıların açıortaylarını birleştirip oluşturduğu üçgende bir 90 derece oluşacak. Yani sorudan bağımsız biraz yürüyeyim istersen. Şu açıyı A, şu açıyı A, şu açıya B, şu açıya B diyorum. Dolayısıyla 2A artı 2B paralellik dolayısıyla toplamda 180. Yani A artı B'ye kaç diyeceğim? 90. A ve B'nin toplamına 90 dediysem şurası 91. 2. Bunun bana vereceği daha tatlı bir şey var. O da şu. Şöyle kırmızıyla çizeyim. Şu KM'yi uzatıyorum. Güzel. Ne işe yarayacak bu? Eğer bu uzattığım KM soruda verilen ABCD paralelkenar. Bunlar açıortay. 10, 18 paralellik vermemiş. O zaman şöyle yürüyeceğim. Şimdi biz paralelliği vermemiş. Şu KM'yi siliyorum şimdilik. O noktada netlik yok paralel olduğuna dair. O zaman o netliği kazandıralım. Şunun 90 olduğu noktasında sıkıntımız yoktu. Diyorum ki ben burada bir orta taban çizecek olsam. Şöyle. Niye özür orta taban dedim? Kenarortay. Niye kenarortay çizdin hoca? Çünkü şu şuna, o da şuna paralel oldu. Şurası 90 iken muhteşem üçlü diyorduk çünkü biz buna. Okey, yani 5 5 5. Benzer şekilde ne de söyleyeceğim şunu. Yan taraftaki üçgende de aynı şeyleri yapacak olsam onun için de aynı şeyi söylerim. Yani şunu uzatacak olsam gene burası 90 benzer sebepten. O zaman şu uzunluk, şu uzunluk, şu uzunluk birbirine eşit olacak. Güzel. O zaman çaktık herhalde köfteyi. Burası orta taban oldu. Yani nereden söz ediyorum? Şuraya E diyelim, şuraya F diyelim. EF orta taban oldu. Gayet güzel oldu. O zaman ne diyeceğim? Paralellik söz konusu. Hay hay. Fakat biz buradan sonra bu muhteşem üçlü ve diklikleri yani 90 dereceyi gördükten sonra işi bitireceğiz. Nasıl bitireceksin hoca? Buralara 5, 5, 5 gömeceğim. Buralara da 5, 5, 5 gömeceğim. Dolayısıyla şu uzunluk toplamda 18 ise yani x artı 10 eşittir 18 ise x'e de buradan 8 kalacak diyeceğim. Yani paralel olan iki yani bunu nerede kullanıyorum? Aslında şunu demeye getiriyorum. Paralel kenarda, dikdörtgende, karede falan filan bunu çok sıklıkla kullanacağız. Yani eşkenar dörtgen ve paralel kenarda daha sık karşıma çıkacak. O ne? Komşu açıların iç açı komşu açıların özür açıortaylarının kesişimiyle oluşan bir 90 dereceden muhteşem üçlü çıkaracağım. Oradan da orta taban. Evet, ümit ediyorum anlaşmışızdır. Bunu daha çok nerede görüyorum?
İşte paralel kenarda, eşkenar dörtgende, bazen dikdörtgende de bu hamleyi, bu atraksiyonu yaptıracaklar bize. Mesela burada yapmış. Evet, paralelkenar gene açıortay diyor. Komşu açıların açıortayları kesişmiş. 3, 4, 9 diyor. Okey abi. Neler yapabilirim? Şunu. Şimdi gene benzer şekilde yürüyecek olursam A, A, B, B diyorum. 2A artı 2B 180, A artı B 90. A artı B 90 ise şu K açısına 90'ı gömüyorum hemen. Cup cup. Peki. Sonra dedik ki muhteşem üçlü çıkarıyorduk bir de. Çıkaralım hadi. Bir kırmızıyla K'dan geçecek bir paralel çiziyorum bunlara. Yani AD ve BC kenarına. Eğer çizdiğim paralelse şunu söyleyeceğim. Şu açının ölçüsü şu açının ölçüsüne eşit olmalıdır. Z var orada. Şu açının ölçüsü şu açının ölçüsüne eşit olmalıdır. Z var orada. Zaten bu beni nereye götürüyordu? Abi bu beni götür beni diyor gittiğin yere. Çup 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 çupa götürüyor. Dikkat et, şu üçgen ikizkenar, şu üçgen de ikizkenar. O zaman bu üçgenler ikizkenarsa muhteşem üçlüyü gördük. Benzer şeyi yukarıdaki üçgen için de söyleyeceğim ama o şimdilik beni beklesin biraz. Şimdi burada başka neler söylemem lazım? Bakınız şu üçgenle şu üçgen arasında bir kelebek benzerliği var. Benzerlik oranı 3 bölü 9 yani 1 bölü 3. O zaman 4 bölü 12 olur. O zaman burası 9, 12, 15 etti. O zaman burası da 3, 4, 5 etti. Harika. O zaman şu minik parça şu minik parçaya, o da şu minik parça eşit olacak mı? Evet. O zaman bitiriyorum işi. Nasıl bitiriyorum? Şöyle. Şunlara M diyecek olsam M, M, M. Şunlara N diyecek olsam N, N, N. Yani 2M'nin kaç olduğu bilgisi var? 15. 2N'nin kaç olduğu bilgisi var? Elimizde 5. Okey. Şimdi bana ne lazım? M artı N uzunluğu. O zaman bunları taraf tarafa topluyorum. 2M artı 2N eşittir 20 diyorum. 2'ye de bölüyorum. M artı N eşittir 10. Ne işe yaradı bu hoca? Tatlı çocuk çizdiğimiz paraleldi. O zaman M artı N uzunluğu AD kenarına da BC kenarına da eşit olacak. Yani daha doğrusu buradan x'in 10 olduğunu söyleyip noktayı koyup geçeceğim. Güzel geçmişim. Geldim 5'e. 5'e bir yıldız koymuşum. Tatlı bir soru. Bu soruyu hafızanın ya güzel bir köşesine kazı ya da bir yere yaz, çiz. Orada kalsın. Ara ara bakar o tatlı günleri hatırlarsın. Şimdi bir paralelkenar vermiş, bir açıortay veriyor. Eşitlik var. 7, 3 diyor. Şimdi 7'yi 3'ü görünce şurasının kaç olduğunu çakıyorum. Hemen 10. Okey abi. Şu açının ölçüsüne A, şu açının ölçüsüne A dememde sakınca yok. Şuna da B dememde sakınca yok. Hatta istersen şuraya da C diyelim. Bu bize şunu verecek. Yani B ile C'yi yazmamdaki maksadım şu. B artı C toplam cihazı 180. Onu şöyle biraz daha baş tacı yapalım. B artı C eşittir 180. Şimdi burada şöyle bir şey yaparsak bizim bir önceki dörtgen çeşidimiz neydi? Deltoid. Şöyle bir atraksiyon yapıyorum.
Aynen. Ümit ediyorum başardım. Yani şu, Allah seni ya. Niye böyle yapıyorsun, ağzını kırdım. Yani bunu buraya taşıyınca evet güzel. Şu açının ölçüsünü de B yapacak şekilde bir E'den AF'ye bir çizgi çizdiğimde, bir kenar çizdiğimde o zaman şunu da şuna eşit olduğunu söyleyeceğim. Çünkü şu üçgenle şu üçgen birbirine eş olacak. Daha doğrusu bu A, B, E, evet söylemeyeyim diyorum ama şuraya K yazacağım. A, B, E, K bir deltoid olacak. Okey hoca olsun. Ne işime yarayacak? Şimdi biz B artı C'yi az önce ne demiştik? B artı C toplamına 180 demiştik. O zaman şu açının ölçüsü kırmızı B ise şuraya da C kalacak. Bakınız şu şuna eşit, bu da buna eşit. O zaman demek ki şu minik parçada şu minik parça eşittir. Yani bu da bir deltoiddir. Ümit ediyorum hatırlıyorsundur deltoidin özelliklerini. O zaman abi burası 3 ise burası da 3. Okey. Şu AB 10 ise deltoid olduğundan şurası da 10. Yani x uzunluğunun kaç birim olduğunu söyleyeceğim? 13. Temiz. Gayet başarılı. Evet, bu soruya bir özel önem verebilirsin. Yani buna bir SS MSS bir şeyler alabilirsin bunda. Çok tatlı bir soruydu. Kendisine teşekkür ediyor ve 6'ya geçiyorum. 6 da yine nispeten iyi. Az önceki kadar olmasa da onun yıldızını zaten biraz büyük. Bununkini biraz küçük yaptım. Fakat bu da yine yaban atılacak bir soru değil. Bir paralelkenarda bir diklik vermiş. Eşitlik var. 2, 21, 7. Şimdi yani kenar uzunlukları çok tatlı değil ama insan bir 7, 24, 25 arıyor yani. Keşke olsa. Aynen keşke olsa. Neler yapabiliriz? Bakınız E noktası orta taban. Bu tarz hamleleri paralelkenarda sıklıkla yapacağız. Ne hamlesi yapacaksın hoca? Şu FE'yi uzatıyorum. Evet başardım bence. Şu DC'yi de uzatıyorum. Güzel. Güzel, harika. Evet, şimdi burada bu tatlılığı gördükten sonra şunu görmeni istiyorum aslında. Abi bak şurada bir minnoş üçgen var. Şurada da bir minnoş üçgen var. Bu ikisinin arasında bir kelebek benzerliği yazacağım. Aslında bu eşliktir. Birbirine eş olduğunu görmen lazım bu üçgenlerin. Eğer bunların birbirine eş olduğunu gördüysen, çünkü EB uzunluğu EC uzunluğuna eşit. O zaman FB uzunluğu da şu sonradan oluşan şu minnoş parçaya eşit. Yani şurası 2. FE 7 ise şuraya K diyeceksem EK ya da 7 demem gerekiyor. Okey. AB uzunluğu kaç tatlı çocuk? 23. Al sana 23. Demek ki sonradan oluşturduğum kenar uzunluğu kaç oldu? 25. Temiz. Al sana 7, 24, 25. Vallahi çok iyi. Evet, bunu da at hafızaya. Bu da güzel. Buna ait de bir SS alabilirsin. Yengeye mengeye atarsın. O da öğrensin yani, garibim eksik kalmasın.
Yine bir paralelkenar var. Yani bu soruyu önceki iki sorudan sonra bence ezer geçersin. Fakat biz yine de okuyup çözelim. CEEB'ye eşit 3 ve 5 birim uzunluğunda neler var? Kenar uzunlukları. KFC açısı 60 derece. FK nedir diyor. Hacı bunda da gene aynı hamleyi yapıyorum. Yani ne yapıyorum? Bu AE'yi uzatıyorum. Bakınız E'nin orta nokta olması beni bu neye yola sevk ediyor. Akabinde ne yapacağım? DC'yi de uzatacağım. Ayıp olmasın. DC'yi de uzattım. Ayıp olmadı. Güzel. Şimdi neler söylüyorum? Aynı şeyleri söylüyorum. Yani ne söylüyorsun? Abi DC uzunluğu 8 ise burası da 8. Eğer EB EC'ye eşitse gene burada ne var? Bir kelebek benzerliği var. Yani şu üçgenle şu üçgen arasında bir kelebek benzerliği var. Bu benzerlik bana ne diyor? Ana biz eşiz diyor ya. Eşlik var yani burada. Eşlik varsa o zaman birebir benzer bunlar. Yani benzerlik oranı 1. AB 8 ise şuraya K diyecek olsam CK da 8. Süper. Şimdi bu K köşesindeki açı, K demeyeyim buraya, K üssü diyeyim. Evet, K üssü derken K'yı sildik. K üssü olsun bu. Şimdi bu K köşesinde 90 derecelik bir açı var. F'de 60 var. O zaman haliyle şurasının 30 olduğunu sanırım herkes söyler. Peki bu 30 60 90 üçgeninde, yani şu üçgende Pisagor'un kaç? Özür, neyim? Hipotenüsüm kaç? 13. O zaman 30'un karşısındaki dik kenar bunun yarısı olacak. Yani FK'yı 13 bölü 2 diyeceğim. Mevcut tabloda bana sorulan şey de zaten FK idi. FK idi. O da 13 bölü 2. Kaç yapar abi? 6,5. Evet, geldim 8'e. 8 de gene o 3 sorudan sonra, son 3 sorudan sonra bizim için çok da aman aman bir zor soru olmayacak. Fakat burada tabii orta nokta yok. Ne yapacağını bir şaşırabilirsin. Açı eşitlikleri var. 3AF eşit FD gibi bir oran var. 5, 7. Gene burada da aynı hamleyi yapıyorum. Yani gene kırmızıyı seçiyorum. EF'yi uzatıyorum. EF'yi uzattım. Yani biraz yamuk oldu ama idare et. Bunu da uzatıyorum. Gene kelebek benzerliğini bence yakaladın. Hatta adam bir güzellik yapmış, bana benzerlik oranı da vermiş. 3AF eşit FD diye. Yani ben buraya atıyorum B yazacak olsam buraya 3B demem lazım. Şuraya B yazıp şuraya 3B yazdıktan sonra buradaki kelebek, yani şununla şunun arasındaki kelebek benzerliğini fişekleyelim. 1 bölü 3 oranı var veya 3 bölü 1. O zaman AE 5 ise şurası 15. FE 7 ise şurası 21. Güzel. Bu şimdilik dursun. Buraya kadar tamamız. Bir problem yoksa yürüyeceğim. Bakın buradaki açıortayı nasıl kullanacağım? Şöyle. E açısının şu alt yarısında noktalı açı şu G köşesindeki açıya eşit olacak. Burada bir Z var. Bence onu görmüşsündür. Şöyle bir Z var. Bunu görmüşsündür. Bunu gördüysen iş bitti. Niye? Çünkü sonradan oluşturduğum bu... Niye böyle yapıyorsun ki arkadaş? Şuraya K diyecek olsam KEG üçgeni ikizkenar oldu. KE kenar uzunluğu 28 ise şurasında 28 olması lazım. Yani X'in uzunluğuna kaç diyeceğim? 13. Neredesin? E şıkkındayım. O zaman tamam.
Evet, bunu da paketledik. Önümüzde ne var? Paralelkenar 3. O zaman burada bırakıyorum tatlı çocuk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bakasın.